Mor Karaman desteği geldi, Muş'ta hayvancılık gelişti. Halk elinde ıslahla geliştirilen Mor Karaman Koç Dağıtım Projesi kapsamında çiftçilere yüzde elli devlet desteğiyle koç dağıtıldı.
Yüzde elli desteğiyle, devletin desteğiyle beş tane koçumuzu aldık ve köye, kırk köye götüreceğiz. Hayvanlar güzel, iyi, mutluyuz.
Muş'ta koyun varlığının bir milyon iki yüz otuz beş bin seviyesinde olduğunu söyleyen İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Aydın, projeyle verimin ve kalitenin artacağını vurguladı.
Bu on yetiştiricimize bugün kırk yedi tane koç dağıtmaktayız. Son derece yapılı, güzel koçlar bunlar. bin beş yüz T L'sini bakanlık karşılıyor her koç için. bin beş yüz T L'sini de çiftçilerimiz ödeyecek inşallah, ödediler bunlar. Kan değişimi yoluyla bundan sonra daha yüksek verimli yavrular elde edilecek. İnşallah programımız çiftçilerimizi desteklemekle devam edecek.
Küçükbaş hayvancılığın temel geçim kaynağı olduğu kentte kadın çiftçiler de projeden faydalanıyor.
Devletin yüzde elli hibe yardımıyla koç desteği aldık. Geçimimizi bununla yapıyoruz. Allah devletimize zeval vermesin. Devletin yardım, yapmış olduğu yardımla aldığımız koyunlar olmasaydı şu anda öyle imkanımız yoktu.
Tarım ve Orman İl Müdürlüğü bahçesinde düzenlenen koç dağıtım töreninin ardından koyunlarıyla birlikte köylerinin yolunu tutan üreticilerin sevinci görülmeye değerdi.